Bahsedeceğim. Bizim soyunma odamızda Ali Sami Yen Stadı'nda Rams Park'ta bir yazı yazar. Soyunma odamızın tam içine girince iç koridorda diyeyim. Önce bir onu okuyup herkese, yazıyı bilenler vardır, bilmeyenler de çoktur ama bir hatırlatayım diye o yazıyı okuyacağım size. Tarihi kimler yazar? Tarih hayal edeni yazar. Hayallerinin peşinden gideni, kendine güveneni, yürekli olanı, yüreğini koyanı yazar. Tarih inananı yazar. Gerçekten isteyeni, inat edeni, imkansızı deneyeni, vazgeçmeyeni yazar. Tarih hiç durmadan çalışanı, en yukarıdakini yazar. Başarılı olanı, başarıyı paylaşanı yazar. Ve sadece birlikte olanlar tarih yazar. Şimdi Galatasaray için bir tarih daha yazmanın zamanı geldi. Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Bu bizim soyunma odamızda her daim yazan bir yazıdır. Oyuncularımız bu yazıyı okuyarak, yazının kenarından geçerek soyunma odasının içine girer ve bu Galatasaray'ın kültürünü gösteren çok önemli bir şeydir. Biz seçildiğimiz günden beri hep bir şeyden bahsettik. Bir hikaye yazmaktan. Galatasaray zaten spor tarihinde yazılan hikayelerin birçoğunu yazmış olan çok derin bir tarihe, geçmişe sahip bir takımdır. Her ne olursa olsun birbirimizi sevmekten bahsettik. Bu hikaye inanmanın, karşılıksız sevmenin, forma aşkının, sevinç gözyaşlarının, birbirini seven insanların gerçek hikayesidir. Tek ihtimali olan insanların hikayesidir. Galatasaray, renklerine aşık insanların takımıdır, fedakarlıkların takımıdır. Tarihimize baktığımız zaman bugünkü imkanların yanına bile yaklaşılamayan dönemlerde biz bir olduğumuz, beraber olduğumuz zaman çok daha kısıtlı imkanlarla neleri başardığımız müzemizde çok nettir. Bizim tek hedefimiz şampiyon olmaktır. Başta başkanımız ve tüm yönetim kurulu üyelerimiz, Okan hocamız, kulübümüzde her zaman gayret eden, stat'tan Florya'ya, mağazalarımızdan Kalamış'a, adaya kadar her bir birimimizde çalışan, emek veren tüm çalışan arkadaşlarımız, burada bizlere çay veren değerli kardeşlerimiz, hepimiz her zerremizle hissediyoruz ki biz bu sene şampiyon olacağız. İliklerimize kadar bu duygu her birimize işlemiş vaziyette. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. Artık şampiyonluk meşalesi yandı bir kere. Yaklaşık bir hafta önce bir yemek yaptık. Bazılarınız da duymuştur. Futbolcularımızla adada buluştuk. Oyuncularımız Ayhan Hoca, Fatih kardeşim, ben. Orada her şeyi konuştuk. Herkes tek tek söz aldı. Herkes hayallerinden bahsetti. Birlikte nasıl şampiyon olacağımızı konuştuk. Müthiş bir motivasyon vardı. Sonrasında Trabzon'da maç öncesi yenilen akşam yemeğinde oyuncularımıza bir sürpriz yaptık. Her tarafı karartıp geçen seneki şampiyonluk anlarımızı, şampiyonluk videolarımızı, kutlamaları, sevinçleri, birlikte olduğumuz, birbirimize sarıldığımız anları gösterdik. Ve orada şunu söyledik. Şampiyon olanlar Bu duyguyu yaşayanlar bu duyguyu tekrar ancak yaşayınca bir daha hissedecek. Öyle kendi kendine hissedilecek bir şey değil. Olamayanlar da ancak ve ancak yaşayınca öğrenecek. Ve ondan sonra malum Trabzon maçını oynadık. Burada herkes çok çalışıyor. Oyuncularımız buralarda herkes de görüyor, ekstra çalışmalar yapıyor. Pırlanta gibi çok değerli, çok karakterli oyuncularımız var. Yine çok istekli ve çalışkan bir teknik heyetimiz, idari personelimiz var. Ve Okan hocamız gayretiyle, iyi niyetiyle, güzel gönlüyle zaten herkesin teveccühünü kazanmış olan, camiamıza daha küçücük yaşlarından beri bizim içerimizde olan, bizim için, tüm Galatasaray için çok önemli bir değer ve bize geçen sene yaşattığı şampiyonlukla tüm Galatasaray bileşenleri olarak burada tek ihtiyacımız olan 7'den 70'e tüm Galatasaraylıların ne olursa olsun %100 inançla devam etmesi. İnancımızda bir milim bile geri atmamamız gerekiyor. Ne zorluklarla karşılaşırsak karşılaşalım. Bundan sonra da farklı zorluklar, farklı üretilen spekülasyonlarla, manipülasyonlarla birçok zorluk varmış gibi gösterilecektir. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tüm camiamızda oyuncularımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Birkaç örnek vereyim. Kaan Ayhan, Kerem Demirbay, Zaha ve birçok oyuncumuzla ilgili geldiklerinde çok eleştiriler aldılar. Hatta Icardi'nin bile alışması biraz zaman almıştı hatırlarsanız. Bu şampiyonluk yürüyüşünde tüm taraftarımızdan, özellikle tribüne gelecek taraftarımızın biraz daha sabırlı olmasını rica ediyorum. Ve tüm Galatasaraylıların özellikle sosyal medyada bizleri karıştırmak isteyen, yalan haberler uyduran sosyal medya haberlerine, medya haberlerine itibar etmemesini rica ediyorum. Bunları örneklendirmeyeceğim çünkü çok fazla örnek var. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani yanlış bir oran da vermek istemem ama tahmini %90'ı da yalan. Bunu söyleyebilirim. Sezonun başında yine sizinle burada bir araya gelmiştik ve orada da aktarmıştım. Bu sezonun dayanışma ve konsantrasyon senesi olduğunu söylemiştim. Yine üstüne basarak söylüyorum. Dayanışma zor zamanda olur. Kuruluş ruhuyla, kurtuluş ruhuyla olur. Ve dayanışma her koşula rağmen birbirine sahip çıkmaktır, birbirine sarılmaktır. Biz bu dayanışmayı tüm bileşenlerimizle sonuna kadar hissediyoruz. Galatasaray en temel gücü ve karakteri Galatasaray'ımızın bu dayanışmadır. Normalde hiç yazarak şey yapmam ama mesajların çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum. O yüzden Galatasaray bütünleştiği ve kenetlendiği zaman başaramayacağı şey, kaldıramayacağı kupa yoktur. Tüm gönlümle inanıyorum ki bu sezonda her zaman olduğu gibi Mayıs ayı Galatasaray için yine şampiyonluk ayıdır. Bizim için Mayıs ayının başka bir anlamı yoktur. Mayıs bizim için seçim değil, şampiyonluk ayıdır. Zaten Başkanımız her zaman olduğu gibi Galatasaray için her türlü özveriyi gösteriyor ve her türlü özveriyi göstererek tabii ki genel kurul kararıdır Galatasaray'da kimin başkan olacağı ama Dursun Başkanımızın yine her türlü özveriyi göstererek Galatasaray'ın başında devam etmesi herkesin de birçok camiadaki birçok insanın da temennisidir. Dolayısıyla Galatasaray'ın yönetimin gündeminde seçimin S'si diye bir şey yoktur. Bunun da böyle bilinmesini rica ediyorum. Galatasaray camiasının bütün unsurlarına teşekkür etmek istiyorum. Bundan sadece 12 gün önce Başkanımız Dursun Özbek liderliğinde kenetlenme çağrısı yapmıştık. Bu çağrının geri dönüşünü hemen aldık. Çünkü başarı, tutku, şampiyonluk ateşi bizim genlerimize işlemiş. Korkuyla, panikle hiç işimiz olmamış. Gerektiği anda her türlü derdi kenara bırakıp kenetlenmek bizim refleksimiz olmuş. Çünkü Türkiye'nin 4 yıldıza sahip tek kulübü olarak şunu çok iyi biliyoruz. Şampiyonlukları zafer yapan şey uğruna akıtılan ter ve harcanan emektir. Bileğimizin hakkıyla sonuna kadar hak ederek inşallah Mayıs ayında 24. şampiyonluğumuzu kutlayacağız hep birlikte. Sessizliğimiz camiamızın asaletinden, soğukkanlılığımız ise kendimize güvenimizdendir. İşte görüyoruz ki biz kenetlendikçe herkes farklı havalara bürünüyor, farklı panikler yaşıyor. Biz kenetlendikçe bütün duvarlar yıkılıyor. Herkes emin olsun, biz kenetlendikçe Galatasaray her zaman gibi yine şampiyon olacak. Yenilmeyen tek şey azimdir arkadaşlar. Güçlü olan ve yenilmeyen yalnız azimdir. Biz göreve geldiğimiz gün olduğu gibi aynı azimle, aynı şekilde yolumuza devam ediyoruz. Biz de, camiamızın bütün bileşenleri de, takımımız da, taraftarımız da, başta başkanımız, ağabeyimiz Dursun Özbek de ve tüm yönetimimizde de bu irade var. Son zamanlarda çok sık söylediğimiz gibi kenetlen başka Galatasaray yok diyoruz ve bu iradenin birlikteliğinin sonunun yine şampiyonluk ve başarı olduğunu hep birlikte biliyoruz. Buna yürekten inanıyorum ve herkesin de bu inanca, zaten camiamızda her zaman bu refleks var, devam etmesini, devam edeceğini de biliyorum. Önce var. Birlikteliği vurgulayan, yani birlikte olursak her zaman ne olacağımızı, bölünürsek ne yaşayacağımızı vurgulayan, bundan bahsediyoruz. Ve bu vesileyle tekrar üstüne basarak bir kez daha söylemek istiyorum. Hep birlikte nice Mayıslarımız olsun inşallah. Tüm Galatasaraylılara selam olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alabilirim.
Sorusu olan var mı?
Mayıs ayından bahsettiniz, özellikle seçimden bahsettiniz ve kulislerde sürekli sizin isminiz de zikrediliyordu. Muhtemelen burada bir mesajınız mı oldu acaba burada?
Çok net oldu.
Aday mısınız, öyle soralım.
Yok yok, hiçbir zaman da böyle bir şey de söz konusu olmadı. Galatasaray camiasının içindeki insanlar bilir, ben yani telefonlara çıkacak vakit bulamıyorum. Böyle bir düşünce olsa zaten onu derim. İletişim kurar insan, değil mi? Ben 9 yaşında kızım okul başkanı oldu. O bile tüm arkadaşlarıyla tek tek konuştu. Ben üyelerimizin çoğuyla görüşemiyorum bile. Yani telefonlara bile cevap veremiyorum. O yüzden buradan da herkesten özür diliyorum bu vesileyle. Böyle bir şey hiç yoktu. Dediğim gibi seçim oldukça karıştırılmak istendiği için böyle şeyler söyleniyor. Burada net bir şekilde de ifade ettim. Yönetim olarak da çoğumuzun bildiğim herkesin, yani kimsenin adına da tabii şey yapmam ama herkesin bu konuda görüşü net. Tabii ki genel kurul kararıdır Galatasaray'da seçim ama bu gayreti, özveriyi hep gösteren, Galatasaray için her zaman fedakarlık yapan ağabeyimiz, Dursun Başkanımız, Dursun abimizin inşallah tekrar bu şekilde devam etmesidir. Çünkü projeler var, bunların tamamlanması lazım. O yüzden böyle bir şey hiçbir zaman söz konusu olmadı.
Arkasından gelen ikinci soru da şu olması lazım o zaman.
Hı hı.
Dursun Bey devam ederse yönetimde siz olacak mısınız?
O da hem başkanın kararı hem genel kurulun sonuçta vereceği karar. Öyle bir gündemimiz yok yani. Bunu buraya da bu metnin içinde şey yapmamın sebebi böyle, bu bizim gündemimizde değil. Onu anlatmak, ifade etmek için söyledim.
Erden Bey, transfer konusu merak ediliyor. Sol bek, orta saha transferi var mı?
Evet.
Gelecek gidecek oyuncular konusunda şu an hangi aşamadayız? Çünkü taraftar transferi merak ediyor. Bu konuyla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Teşekkürler. Bir kere çok değerli bir takımımız var. Bunu da ifade ettim. Hakikaten Şampiyonlar Ligi'ndeki performansı da biliyoruz. Ve çok becerikli oyuncularımız da var. Sadece ülkemizde şöyle bir şey var. Maalesef özellikle Galatasaray'da bir miktar daha fazla belki de. Herkesten işte Kaan Ayhan örneğini o yüzden verdim. Geçen sene Kaan Ayhan, şimdi bu sene ne kadar başarılı şeyler yapıyor. Her türlü pozisyonda çok özveriyle, başarıyla mücadele ediyor. Hakeza Barış öyle. Birçok oyuncumuza örnek verebiliriz. Veya çok çok iyi oynayan bir kaptanım. Bu konuda oyuncuların bir sabretmiyoruz, zaman vermiyoruz. O yüzden de bir kere onu önce belirteyim. Çok değerli bir takımımız var. Transferle ilgili olarak belli mevkilere tabii ki transfer olabilir ama kış transfer dönemi çok kısıtlı bir dönem. Bizim için dediğimiz gibi her şey değerli, hem de gelecek seneki takımın planlaması için de boşalacak yerler var. Bugünden çok doğru bir adım atmanız lazım. Tam adım Sonuçta uzun sözleşme olursa, yani 2 sene bile olsa, 3 sene bile olsa bir şeyi doldurmuş oluyorsunuz. O yüzden seçeneğin çok az olduğu bir dönemdir kış transfer dönemi.
Kaç takviye planlıyorsunuz?
Yani şu an görünen bir veya iki takviye gibi görünüyor. Hocamızın da istediği, yani tam tamına dört dörtlük bu şekilde oyuncu bulabilirsek veya alternatif oyuncu da yeterince, yani ilk 11'e alternatif zaman zaman görev alacak, zaman zaman da sonuçta kenarda görev almayı bekleyecek alternatif içinde alternatif olabilecek seviyede. Ama direkt 11 içinde istediğimiz tam seviyede bir oyuncu bulduğumuzda bu hamle yapılacak. Dolayısıyla kısıtlı sayıda oyuncu şeyi var. Biliyorsunuz kış transfer döneminde yerine oyuncu da alamadığı için kulüpler o değerli oyuncuları veremiyor. Bir de tekrar belirteyim, elimizdeki oyunculara belli ölçüde sabır gösterdiğimizde ne olduğunu işte ikinci senesinde oyuncularımız gösteriyor. Buna da dikkat çekmek istiyorum.
Sürpriz ayrılık yaşanabilir mi? Yani teklifler olduğu söyleniyor. Ancak kulübe gelen resmi bir şey var.
Teklifler var. Birçok oyuncumuza da var. Bunu yaz transfer döneminde daha çok göreceğiz. Burada bizlerin eleştirdiği, yani bizlerin derken <laughs> taraftarlarımızın veya çeşitli medya şeylerinde eleştirilen oyuncularımıza da teklifler var. Ama yerini doldurmadan bir oyuncu göndermek çok da söz konusu değil. Ama gerçekten Galatasaray'ın çıkarlarına yönelik uygun, biz yönetimimizi tatmin edecek rakamlarla bir teklif olursa değerlendirilecektir.
Sayın Timur, futbolcuların maaşları ile ilgili haberler çıkmıştı.
Bu sırayla.
Bu yalanlandı. Bu sefer de Okan Hoca'nın maaşıyla ilgili haberler çıktı. 12 gün önceki toplantıdan da bahsettiniz. Orada örgütlü bir yapıdan bahsetmiştiniz. Yani bu haberlerin kasıtlı olarak çıkarıldığını düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum. Yani başka, çünkü gerçek olmayan şeylerin kasıt dışında bir şey çok çok yoktur. Ben öyle derim. Yani ufacık bir yanlış anlaşılmaysa kasıt yoktur ama yanlış anlaşılma olması için bir şeyin gerçek olması lazım. Başkanımız da o gün belirtti. Yani değil, bizim hocalarımızın maaşı hep, yani çoğunluğuyla diyeyim, hep gününden gününe yatıyor. Oyuncuların primleri dahi ödendi. Bilerek çıkarılan bir sürü haber var. Yani Ziyech'le ilgili de çıkarıldı, başka oyuncularla ilgili de çıkarıldı. Icardi burada iğneyle oynadı aylarca, zaten belli bir gün dinlenmesi gerekiyordu. O kök hücre şey için. Yani her şeyle ilgili çıkarılıyor. Ama dediğim gibi yani bunlar da şöyle söyleyeyim, belgeleriyle ortaya koymak mümkün sonuçta maaşları, ki zaten başkanımız bunu söyledi, ifade etti. Hiçbir zamanda böyle bir gündem olmadı. Yani bu Türk futbolunda çok oluyor. Bir maaş geriden geldiğiniz zaman oluyor. Ama işte dediğim gibi şu an sene başından beri olan tüm primler bile ödendi.
Burhan Can Bey.
Erdem Bey, Angelino'nun İtalya'ya gideceği Artık işin bittiğine yönelik haberler var. Angelino Roma'ya veya İtalya'dan başka bir takıma geliyor.
Menajerleri görüşüyor. Şu an hani bir takım bize gelen öyle bir şey bilgi yok ama menajerleri görüşüyor. 3-4 tane takım istiyor. Onu biliyorum. Benim bir takım ismi vermem doğru olmaz. Ama bir takımda karar kıldıkları zaman böyle bir şey tabii ki Leipzig'in de orada bir şey olacaktır. Ondan sonra transfer gerçekleşebilir.
Yakup Bey.
Erden Bey, isimler üzerinden çok gitmediğinizi biliyoruz ama takımda forvet olarak Icardi var, Bakambu var, Halil Dervişoğlu var. Hoca son maçta Zaha'ya şans verdi. Forvet transferi düşünüyor musunuz? Çok isim yazıldı.
Yok, hayır. Onlar da birçok, onu da belirteyim izleyenlere. Yani yazılan isimlerin de bu böyle yine %95'i ile hiç şey yanlış diyebilirim.
Emre Bey.
Erden Bey, transferin yanı sıra tabii Fernando Muslera taraftarın çok merak ettiği bir durum.
Evet.
Sene sonunda sözleşmesi bitiyor. Galatasaray'ın yaşayan bir efsanesi.
Evet.
Şu anda da aktif olarak devam ediyor. Muslera ile ilgili onun talebi nedir ya da bir görüşme oldu mu? Nasıl bir karar verecek?
Geçen sene Muslera da bu anlamda bir şey olmuştu. Şimdi de bu sene de kaptanımızla görüşeceğiz. Bizim efsanemiz. Hakikaten de Galatasaray'ımız için çok çok önemli değer. Birçok başarımızda en önemli paylardan birisine sahip. O yüzden kaptanımızla görüşeceğiz. Artık tabii onun da isteği sonuçta futbol hayatını devam etmek istemiyorsa aktif hayatına başka bir konu devam etmek istiyorsa zaten biz onu görüşüp aramızda çözeriz diye düşünüyorum.
Çağatay Bey.
Erden Bey, bir iki takviye demiştiniz. Bunun ne kadarı yerli ne kadarı yabancı olacak ya da ek bir takviye olursa?
Ona bir şey diyemem yani. Reçeteyi şey yapamam ama veya biraz daha soğukta beklersen sizden reçete isteyeceğim sizden.
Evet. Son soruyu alalım arkadaşlar. Son soruyu alalım. Kaya Bey buyurun.
Başkanım, Muslera ile sözleşme uzatmayı düşünüyor musunuz sezon sonu?
<laughs> Duymadım. Soruldu.
Kaptan duymadım.
Sana özel olarak, tamam. Güzel bir soru, teşekkür ederim.
Erdem Bey, o zaman son soruyu burada alalım mı?
<laughs> Evet, tamam.
Buyurun son soru.
Rıdvan Yılmaz ismi çok konuşuluyor. Rıdvan'la bir temasınız oldu mu? Bir de son olarak Abdülkadir Ömür masaya geldi mi?
Oyuncu isimleriyle ilgili biliyorsunuz ki yorum yapamam. Yapmak da zaten doğru değil. O yüzden yanıt veremeyeceğim. Üzgünüm.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.